Ne bileyim, tahta kaşık takımı. Çünkü onların kaşıkları var ya.
Mantıklı olurdu.
Benim arkadaşım da var onun tarzında.
Ama işte alamadım. Kendilerine kadar varmış.
Çok böyle bardakları
Hani öyle
Salonda hani
falan şey mesela.
ürünler.
annemler falan var ya, böyle kafalar falan.
Masada da sen o bohem tarzı bekledin.
Evet evet, bohem tarzı bekliyordum yani.
Aynen.
Böyle hayvan figürlü tabaklar falan.
Ama işte evde öyle değil ki. Onlardan yemek masası
Hayvan figürlü belki
Ne yani saçı rastalı diye hayvan figürlü tabak mı kullanmak zorunda?
bence şey
değil mi?
Hı.
şöyle e, tarz ama misafire öyle bir tabak kullanmaktansa
Yani tarz olarak, tarz olarak ben öyle bir şey bekliyordum. Hayır, şık şık şeyler var. Ben çok yakın bir arkadaşım da aynı tarzda.
<laughs> pozlar veriyor.
Ee, çok tarz
Yani ben şık
Video
tabakları var.
değil miyim?
çekiyor. O da orada poz veriyor.
Hayır, senin kullandıkların şık ama sana ben uyduramadım yani. Onları biz kullanabiliriz.
Ya neden işte saçım böyle olabilir arkadaşlar ama bu sadece dış görünüş.
Şimdi orada şeyin dediği gibi, Aslan'ın dediği gibi dışı farklı ama içinde de bence bir gelin var yani, onun gerçekten bir Türk gelini yatıyor yani. Biz de bence tarzına benzetiyorum ben.
Yani işte.
Ben de dediğim gibi evine geldiğimde mesela senden daha marjinal değişik şeyler bekledim. Ama gayet sen bizim gibisin yani. Çok bir şey görmedim yani.
Evet.
Evet.
Yani.
Masa Masada da bence e, ya insanın illa bir
Bilemedim, ben şok oldum.
Ama ben hep söyledim.
şık takımı olmalı bence.
Sade seviyorum falan diye.
Dediği gibi günlük zamanda geliyor olsaydık belki hayvanlı tabaklar falan evet ama şu ta yarış
Hayır ama o hayvanlı tabakların şık olanları da var yani. Şimdi marka söylemek istemiyorum ama var yani gayet de şık modelleri, böyle mumlar falan gayet hoş olabilir.
Ama ben onu yine de yemek masası için söyle şey yapmam yani. Hayır hayır var ama kullanma işte şeyi. Tercih.
İşte bu tabaklar sana
Ben kullanmazdım onlardan.
yarışma için belki.
yakışmıyor, bilemedim. Ben seninle bağdaştıramadım o takımları.
Peki kuzuyu yakıştırdın mı masaya?
Kuzu da hiç onluk bir şey değildi. <laughs> Asla onluk bir hareket değildi. Keşke onu biz yapsaydık. <laughs>
Ben kuzuyu bilmiyordum gerçekten. Hani ben ö-
Hiç söylemedi.
Yakıştırdın mı?
Hiç söylemedim.
ben kuzuyu bilmiyordum. Yani öğrenmem iyi oldu. Sadece ben kokusundan rahatsız oldum. Çünkü kırmızı et seven bir insan değilim. Tek o beni rahatsız etti masada.
Ama şey ya belki mesela e, kuzu İvrindi meşhur.
İvrindi de değil ya.
İvrindik.
İvrindik o, ivrindik.
İvrindik. Dün ivrindik diyordu ya.
Yeni buralarda.
Hayır hayır İvrindik.
Görüyor musun?
Balıkesir'in
Saçın yüzünden ne yemek tabakları ne kuzuların yani.
Evet ya. Doğru elimde.
Belki onu mesela birimiz yapsaydı o kadar şeye gelmeyebilirdi ama evet Fatma Nur yapınca
Bak. Bir şey söyleyeceğim. Bence böyle yine de iyi oldu. Ee, demek ki size hep şaşırdım.
ama şey ya e, mesela değişik ya o da değişik.
Bakıp bakıp şaşırdınız.
Belki ondan hani
İşte bak değişik değişik evet.
Bizi çok şaşırttı.
Bak ne oldu biraz.
Bizi çok şaşırttı.
evet şaşırttı.
hayır bir de şey İvrin'in mesela kuzusu me- meşhur ya.
Şimdi sen hayvanlı tabak görmediğin için çok mu şaşırdın?
O yüzden
Çok şaşırdım. Onun tarzını yakıştıramadım.
Bir şaşırsana bakayım.
<laughs> Hiç beğenemedim.
Sen nasıl şaşırdın?
Aa! <laughs>
Elif sen nasıl şaşırdın?
Ben bayağı.
Hani beğenmiş.
Yap bakayım.
Bu ne peki? Sihir
Bayağı.
Beni beğenmiştin hani.
yapıyorsun şeylere girdi
tabak mı?
Hayır.
orada.
Sen şaşır sen.
Ben şey olarak seni gelin evi olarak hani çok güzel buldum. Tabakları, bardakları zaten bana benziyor.
Gelin evi olarak güzel buldu ama Fatma Nur olarak bulamadı büyük ihtimalle.
Fatma Nur olarak aynen. Benim söylediğimi sen söyledin.
Elif'ten geçerli not aldın.
Evet. Yani.
Güzel yani. Hoş.
Hmm.
Ellerine sağlık, yapmış, hazırlamış. Ama o kuzu Kuzu için yani bir şey söyleyemeyeceğim çünkü kızı benim.
E kuzuyu niye yemedin? İnsan Fatma Nur'un saçları hatırına çiğ kuzu yer be.
Yok yiyemem.
Evet, bence de yer.
Eşim için yemedim ki Fatma Nur için yiyeyim.
Aa.
Uuu, çok iyiydi.
Sen nasıl buldun? Sen de gerçekten böyle hayvanlı tabak mı bekliyordun?
Ben hayvan tabak beklemiyordum ya.
Daha farklı
Şey de
Evet.
yani.
olabilirdi. Hayvanlı tabak değil de hani tarzın farklı mesela siyah tabaklar işte ne bileyim ya da e, gri
Evet.
Leoparlı da
Evet.
olabilirdi.
Ya da şey
olabilir bak.
Ya leoparlı tabak mı?
Leopardı.
mesela e, evinin birazcık ahşap yoğunluklu olduğunu, belki ahşap böyle bambu tabaklar falan oluyor.
Ay yok ben sevmiyorum. Hiç hijyenik değil Ahsen'cim onlar.
Demek ki biz neymiş?
<laughs> Hiç hijyenik değil.
Bulaşık makinesine bile atılmıyor yani.
Evet atılmıyor. Yıkadığında da hemen kullanamıyorsun.
Hem zamandan tasarruf edemiyor.
Ama bu tabakları da genel olarak atmak iyi olmuyor. Kenarlarındaki süsler gidebiliyor
Ben zaten dün hepsini
Aa, çok düşüyor ama işte.
büyüklerde.
makineden çıkardım elimde.
Aynen öyle. Çünkü bu ama aslında biliyor musun kendimizi yoruyoruz ya. Tabak değil mi bu?
Ya Elif, ya sen makineden mi çıkarttın tabaklarını ya?
Evet.
Elif gibi olun.
Aslında kendini yormayacaksın arkadaşım.
Makinenin yıkadıklarını beğenmeyin.
Her tabak değil mi? Ben öyle düşünüyorum mesela.
Evet öyle. Yenisi alınır.
Soyulursa soyulsun at makineye. Ben atıyorum her şeyi makineye. Bir kendimi
Ama çok para veriyoruz
Ben de.
atmıyorum valla.
ya.
Evet.
Hani diyorlar yok şey kaşığı atmayın yok şeye
Ben
Ben de
atıyorum.
de atıyorum.
atıyorum.
Her şeyi atıyorum.
Ben plastik, tahta hepsi makinede.
Ben
Hele on yıllık
Ama değerli
de bayağı
olursanız bak.
eşyalarımı atmam.
Hele on yıllık olursanız çocuklarınızın oyuncaklarınızı bile atacaksınız yani o derece.
o kadar.
<laughs> O kadar yani.
Ben de öyle diyorum. Bir kendime atmadığım kalıyor makineye gerçekten.
Ben at, ben de atmıyorum.
Ben de atıyorum ya.
Hayvanlı tabağı olmayan bir Fatma Nur görüyoruz.
Evet, leopar giyiyorum. Leoparlı tabak olabilirdi.
Leopar değil canım o.
Yılan,
Yılan.
Evet.
yılan. <laughs> Hadi herkes yılan desin.
İçinizdeki en masum kişi benim. <laughs>
<laughs>
Bak ne dedi, duydunuz mu? İçinizdeki en masum kişi benim dedi.
Fatma Nur mu?
Hı.
Elif bile gitmiş de böyle sıkı vermiş sticker'ımı. <laughs> Sen bile onu yaptın.
Evet yaptım.
Evet.
Elif'in bile gözünü açtık. <laughs>
Ya en masum Fatma Nur'muş Elif ya.
Ya. O kadar dediniz dediniz.
Biz neyiz? Şimdi bize o zaman ne demek istedin sen?
Siz, siz bana yılan derken ne demek istediniz?
Yılan.
Ama Fatma'nın bütün hafta hani o görünüşünü hiç bozmadı.
Hı.
Evet hep aynıydı.
Yorumlarında, eleştirilerinde yani bütün her şeyini.
Niye ben bozdum mu?
Hayır onun için demiyorum.
Ben de ben en başına neysem şu anda da oyum yani hiç susmadım.
Ya hayır öyle ama hani eleştirilerde biz biraz at- atışıyoruz, ediyoruz, hani şey yapıyoruz ama bu atışmada da kendini yükseltmiyor.
Kız niye yükseltmedin atışmada kendini?
E şimdi yapım bu benim yani.
Yüksel. Yüksel biraz.
O sakin sakin savunuyor kendini.
Ya evine evine de geldik, evinde de aynı şekilde misafirperver, güzel.
Mesela ben normalde de sesli konuşan bir insanım. Ben mesela benim bir tartış eşim bazen diyor ki bana ya niye bağırıyorsun diyor, tartışıyor muyuz falan diyor. Yani ben kendi volüm olarak yükseğim mesela.
Evet, yüksek bir insan.
Evet. Burada da ben aslında çok böyle yorum yaparken de yüksek konuştum.
Solmaz Caps Lock'u açık bırakmış.
Neyi? <laughs> Evet, caps lock açık bende her zaman açık.
Caps Lock'u.
Gerçekten böyle annem falan da benim bağırarak konuşuyor. Genetik bence. Ba-
Ben şuraya oturmak
Bunların
babam çok
istiyorum.
hepsi bahane değil mi?
Evet.
Gidiyor, küstü.
Al işte rastalı gelini küstürdünüz.
küsmez Fatma Nur bize.
Rastalı gelin. Saçlarımıza bakalım.
Şimdi bizim rastamız yok diye bizim saçımızı göstermiyorsun.
Benim annem olsa kalkar bunlardan şey yapar. Bir tığ alır, bir şiş alır.
Gözde Hanım, bizim saçlarımız güzel değil mi?
Battaniye örer.
Neden onun saçlarını gösterdin sadece?
Tabii ki de güzel.
Beni de göster. <laughs> Çok kıskandım.
Solmaz'a bak. Hem kıskanç, gördün mü?
Kıskandı benim tamam.
Hem
Evet.
Kıskandım.
kıskanç hem de yüksek sesle konuşuyor.
Hemen beni göster Melis. Çok kıskandım şu an. Beni de göster. Bak benim de saçlarım güzel. Ne var yani?
Senin bugün tacın güzel.
Evet, beni de göster.
Bir de göz makyajın güzel.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Ya. Kübra'nın hiçbir şeyi güzel değil.
Kübra'nın topuzu.
O bugün memnun değil pek kendinden.
Olay.
Çünkü niye biliyor musun? Pembe giyemediği için.
Evet, mutsuzum bugün.
Pembe.
Şaka şaka. Hepiniz bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz, siz de öyle.
Çünkü bugün
Final.
Final.
Finaldeyiz.
Evet.
Evli duruşum. Hiç bırakmıyorum.
hem de finalin evinde, final gününde <laughs> konuşamadım.
Gelin evimde.
Heyecanlandım seni görünce, konuşamadım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bunları da YouTube'dan mı izleyeceğiz biz?